Ruşan Çakır e, şu anda hattımızda. Merhaba Ruşan Çakır. Merhaba. Sen pazartesi ve salı Güneydoğu'daydın. E, e, belediye başkanlarıyla röportaj yaptın. Ayrıntılarını medyaskoptan izleyebilir izleyicilerimiz. Tabii ki senin bu konuyla ilgili de ayrı değerlendirmelerin olacak ama hiç durmadan hemen Ankara'ya gittin. Ankara'da bugün grup toplantılarını izledin. Neler gördün bize anlatır mısın? <laughs> evet. E, AK Parti grubunu esas olarak izlemek istedim ama gelmişken gelecek e, saadet gruplarına da e, grubuna da ve de İyi Parti grubuna da baktım. Oradaki siyasetçilerle de sohbet ettim. E, açıkçası e, Gelecek ve Saadet Partisi grupları e, uzun sürüyor ama çok fazla bir şey olmuyor. E, çok etkisi de olmuyor. Kamuoyuna da çok yansımıyor. E, böyle bir şey var. Varlığını sürdüren bir parti. İyi Parti de hep bir Müsavat Dervişoğlu'ndan sonra parti bir toparlanma arayışında ama e, toparlandığına dair çok da fazla bir işaret yok açıkçası. Müsavat Dervişoğlu'nun konuşması da bir takım Erdoğan'a yönelik polemik sözler dışında bir İyi Parti'nin ihtiyacı olan o e, siyasi perspektifi çizmekten çok uzak. Dolayısıyla bu partiler yani Gelecek, Saadet ve İyi Parti bir anlamda e, şu haliyle Türkiye siyasetinde çok etkileri olmayan partiler. Bunun dışında mesela bir e, Deva Partisi de aynı durumda. E, Hüdapar mesela milletvekili çıkarttı onlar da aynı durumda. E, şu haliyle e, mecliste CHP, AKP, DEM Parti ve e, MHP esas olarak etkili. Ee, Erdoğan'ın konuşmasını izledim tabii. Orada AK Partililerle sohbet etme imkanı oldu öncesinde ve sonrasında. Ee, şöyle bir ilginç bir durum var. Ee, AK Partilerle konuştuğunuz şeylerin hiçbirisini Erdoğan söylemedi. AKP içerisinde çok bir kaynama var. Ne olacağına dair, nelerin değişeceğine dair. Çünkü bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yazın, haziran ayında muhtemelen yapılacak olan kongrede e, baya bir parti yönetiminde değişiklik olması bekleniyor. Onun öncesinde kabinede değişiklikler bekleniyor. Ama bunun daha ötesinde belki de Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi, yani başkanlık sisteminde de bir takım değişiklikler tartışılıyor, beklentiler var. E, çünkü bu böyle gitmiyor. AK Parti tıkandı. Ee, son yerel seçimler bunu gösterdi ama Erdoğan'ın bugün konuşmasında bunların hiçbirisine yönelik en ufak bir işaret yoktu ee, şöyle bir şey yaptı İstanbul'un fethiyle başladı kendisinin geçen yıl seçilmesinin birinci yıl dönümüyle devam etti uzun bir bölüm Filistin-Gazze meselesi çok uzundu ve en sonunda sokak hayvanları daha doğrusu sokak hayvanları değil artık adını koyuyorlar Sokak köpekleri, yani hayvanlar deyince daha genel bir şey algılanıyor. Sokak köpekleri e, meselesini ele aldı. Orada da aslında AK Parti'nin bayağı bir zorlandığını görüyoruz. E, şu haliyle bir grup başkan vekiline bu olay ihale edilmiş durumda. Özellikle o ilk dile getirilen uyutulma meselesi, telaffuz etmekten Erdoğan kaçındı. Ama onu telaffuz etmeyeceği, onların hazırlayacağı yasa tasarısında uyutulmanın olmayacağı anlamına gelmiyor. Fakat şu haliyle bakıldığı zaman çok ilginç bir durum. AKP'li gündemde çok ciddi siyasi konular varken e, gündemi sokak köpekleri ne ve Gazze ile sınırlı bir Erdoğan var. E, gerçeği yansıtan bir grup toplantısı değildi. Ee, az önce AK Partili e, bir takım isimlerle görüştüğünü söyledin. E, onlardan edindiğin izlenimler neler? bize anlatır mısın? Çok büyük bir e, beklenti var. E, bir tür arayış var. Ama burada şöyle bir sorun var. Ne beklentilerse ne ararlarsa arasınlar ne tartışırlarsa tartışsınlar sonuçta kararı Erdoğan veriyor. Erdoğan'ın ne yapacağı yolunda bir beklenti var. Erdoğan'ın birçok şeyi yapabilir, birçok şeyi deneyebilir. İttifak ortaklarını da değiştirebilir. Yeni ittifak ortakları da bulmaya çalışabilir. Başkanlık sisteminden belli ölçülerde geri adım atabilir. Ama bugün bir AK Parti milletvekilinin bana söylediği şu. Erdoğan'ın dediği, e, reis diyor tabii. Reisin tek gündemi var. O da yeniden seçilmek. Son yerel seçimlerin gösterdiği tablo Erdoğan'ın yeniden seçilmesinin hiç de kolay olmadığını, bir yıl önceki gibi seçilmesinin hiç de kolay olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla Erdoğan bu geride kalan dört yılda, dört yılın içerisinde kendisini yeniden seçtirebilecek bir takım formülleri deneyeceğe benziyor. Herkes aslında merak ediyor bunu. Yani Erdoğan neye razı olur, ne yapar? bir geri adımlar olması e, beklentisi çok kuvvetli. Onu özellikle söylemek lazım. Çünkü başkanlık sisteminin bu her şeyi Erdoğan elinde toplayan sistem kabinenin meclisin dışından olması bunlar çok ciddi bir şekilde e, rahatsızlık yaratıyor ya da e, böyle gidilemeyeceği duygusu var. Erdoğan yeniden seçilmek istiyorsa ki istiyor. AK Parti'ye ihtiyacı var. Şu haliyle AK Parti bir parti olarak Erdoğan'a istediği başarıyı verebilecek bir parti değil. AK Parti'nin eski dinamizmine kavuşabilmesi için belki de Erdoğan'ın başkanlık sisteminden bazı tavizler vermesi gerekiyor. Mesela milletvekillerinden bakan seçilmesi çok farklı bir durum. Ben yıllardır grup toplantıları izlerim. Eskiden bakanlar milletvekillerinin içerisinden çıkardı ve arkadaşlarıydı. Şimdi bakanlar bir kısmı eskiden milletvekilliği yapmış olabilir hiç önemli değil. Bakanlar yukarıdan atanmış milletvekillerine hiçbir borcu olmayan onlara selam vermek zorunda bile olmayan vermiyorlar demiyorum ama onların tek e, sorumlu olduğu merci Erdoğan'ın kendisi. Yani mecliste hiçbir e, sorumlulukları yükümlülükleri yok. Bu da Partiyi çok ciddi bir şekilde zayıflatıyor. Ee, burada bir formül arandığını söyleyenler var. Ee, i̇lk aşamada olmayacaktır bu tabii ki. Ama yeni anayasa tartışmalarıyla birlikte belki Erdoğan CHP'yi de ikna ederek başkanlık sisteminde bir takım e, kısıtlamalara e, gidebilir deniyor. Bunlar şu anda erken... Ee, spekülasyonlar tabi. Ama şurası çok e, gerçek ki Erdoğan dahil hiçbir AK Parti mensubu bu haliyle devam etmenin mümkün olduğunu düşünmüyor. Bir şeyler bulmak gerektiğini düşünüyorlar. Bir şeyler diye farklı farklı şeyler telaffuz ediyorlar. Ama biliyorlar ki burada kararı verecek olan Erdoğan Erdoğan da sürekli partinin bir takım organlarını, il başkanlarını sürekli topluyor. Mesela grup toplantısının ardından, kaçık toplantının ardından e, kurmaylarıyla, parti grup başkan vekilleriyle ayrıca konuşuyor. Bazı milletvekilleriyle konuşuyor. Bir arayış içerisinde o arayışı görmek mümkün ama o arayışın e, dışarıya çok fazla sızması şu aşamada mümkün gözükmüyor. Son olarak e, sana e, AKP değil de başka bir soru sormak istiyorum. Sen söyleyince ben de çok şaşırmıştım yayın öncesi konuştuğumuzda. Kılıçdaroğlu'nun konuşması KRT TV'ye geçtiğimiz günlerde konuştu. Hançerlendim dedi İmamoğlu'na aslında referans gösterdi. Adaylığını dayatmadığını söyledi partilerin seçtiğini söyledi. Buna gibi pek çok açıklamalar yaptı. Sen Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışını nasıl değerlendirirsin? Yani şimdi ben çok yoğun bir Güneydoğu programı arasında duydum. Bir takım başlıklar gördüm. Açıkçası baştan sona izlemek istemedim. <laughs> hem vaktim pek yoktu hem de gerçekten e, bu kişisel bir şey belki ama yani bir kere bu çıkışının ne anlama geldiğini açıkçası anlamadım. Bir diğer husus şu. CHP yerel seçimlerden bariz bir başarıyla çıktı. CHP'nin başarısını Erdoğan bile kabul etti. Ve Erdoğan bile CHP'ye karşı tavrını değiştirdi. Özgür Özel'i kabul etti ve yakın zamanda CHP Genel Merkezi'ni ziyaret edecek. Yani CHP'nin Özgür Özel Genel Başkanlığı'ndaki CHP'nin ama aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun çok belirleyici olduğu bir CHP'nin başarısını herkes kabul etmiş durumda. Ama anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu pek bunu Buna yanaşmıyor. Seçim başarısına herhalde çok diyeceği bir şey yoktur. Ama şöyle bir ortamda CHP'de kongrede delege isterse ben yine aday olurum demenin nasıl bir anlamı var? Ben açıkçası anlamış değilim. Ama şu var tabii ki Kılıçdaroğlu kendini göstermek istiyor, hatırlatmak istiyor. Tamam olabilir. Siyasi hırsları bitmemiş yani o yaşadığı yenilgiler önce Cumhurbaşkanlığı seçimde ardından Kurultay'da yaşadığı yenilgiler de onu kesmemiş. Eyvallah ama şu haliyle CHP'nin bu kadar güçlü olduğu bir ortamda çıkıyor olmasının yine bir başka stratejik hata olduğu kanısındayım. Yani şu haliyle CHP'de bir kriz olur, bir sıkıntı olur, bir arayış olur ve Kılıçdaroğlu ben buradayım der öyle bir durum yok. Ee, bu çok ilginç. Ve zaten nitekim bir cümle ile de olsa Erdoğan hemen bunu hançer meselesini bugünkü konuşmasında da kullandı. Yani şey hususları da ayrı. Yani ben aday olmak istemedim. Beni zorla aday yaptılar anlamına gelecek sözleri. O tarihi yaşayan insanlar gazeteci olarak başından itibaren takip ettik. Ben e, Kılıçdaroğlu'nun çok yakın bir kurmayından, daha ortada hiçbir şey yokken Kılıçdaroğlu'nun aday olmak istediğini ve olacağını söylediğinde inanmamıştım. Onu hatta yayında da söyledim. Ama sonra bir yerde söylemek zorunda kaldım ve insanlar da şaşırmıştı. Yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığı çok öncesinden itibaren kendisi tarafından çalışılan ve e, nasıl söyleyeyim bir şekilde bunun... Zemini oluşturulmak istenen bir süreçti. Sonuçta başarısız oldu. Pekala başarılı da olabilirdi. Ama şimdi başarısız olduktan sonra hani ne denir beni arkadan ittiler demek e, çok inandırıcı değil. Bir de şöyle bir şey var hani diyelim ki inandı insanlar ne olacak yani? Gerçekten olay e, Kılıçdaroğlu'nu birileri zorla milletvekiliye pardon Cumhurbaşkanı adayı yaptı diyelim ki öyle bir şey oldu. Neyi değiştirecek? O seçim kaybol kaybedildi. Yani bunun e, CHP'ye ve genel olarak muhalefete nasıl bir ayrı olabileceğini ben açıkçası çok anlamıyorum. E, bir şekilde e, Erdoğan da kısmen e, kullandı bu meseleyi. Çünkü Erdoğan bir diğer yandan Özgür Özerli CHP ile bir tür yumuşama, normalleşme adı her neyse bunu bir şekilde sürdürmek istiyor. Pratikte çok karşılığı olmayabilir ama laf olarak söylemde sürdürmek istiyor. E, kalkıp tekrar siz kötüsünüz diyordu Özgür Özel Ekrem Eski çizgiye döneceğini de sanmıyorum. Kılıçdaroğlu e, bu çıkışıyla e, kendini gösterdi ama çok da fazla bir şeyi değiştirmedi bana göre. Ruşen Çakır çok teşekkür ederiz aktardıkların için, yorumların için. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok teşekkürler.